T yirmi dörde hoş geldiniz. Seçime günler kala gözlerde bir yandan Y S K'da alınan kararlara çevriliyor. Biz de bugün İYİ Parti'nin Y S K temsilcisi Avukat Mustafa Tolga Öztürk'le birlikteyiz. Tolga Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Yurt dışı oylar kullanılmaya başlandı. Burada e, yurt dışında seçmenin e, sandığa gitme motivasyonu nasıl geçmiş yıllara, geçmiş seçimlere nazaran? E, onun haricinde de sandık güvenliği ile ilgili endişeler, kaygılar var mı? Bu konuda ne tür çalışmalar yapıyorsunuz siz bir yandan?
Şöyle, biz dün Yüksek Seçim Kurulu resmi olarak bir rakam açıkladı. altı yüz yetmiş beş binin üzerinde bir sayı açıkladı. Bugün itibariyle de muhtemelen bu sayı yedi yüz bini geçtiğini düşünüyoruz biz. Son seçimlerde iki bin on sekizde bir buçuk milyon civarı bir oy kullanılmıştı. Bu seçimde de üç buçuk milyon yurt dışına kayıtlı seçmenimiz var. Bu sayının ben geçilebileceğini düşünüyorum. Yani iki milyon, en azından iki milyon, iki milyon yüz bin civarına dayanacağını düşünüyorum. Seçmenlerimizin yurt dışı özelinde öncelikle biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, yani son yapılan seçimde ilk üç sırada yer alan partiler sandıklara üye verebiliyorlar. Bunlar AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve Halkların Demokratik Partisi'ydi. Ancak Halkların Demokratik Partisi seçimlere katılmama kararı aldıktan sonra Milliyetçi Hareket Partisi buralarda görev almaya başladı. Üçüncü parti olarak onlar görev alıyor sandıklarda. Ama biz burada ne yapıyoruz? Biz e, her seçim türünde olduğu gibi müşahit bulundurabiliyoruz. Bizim de yurt dışında temsilciliklerde müşahitlerimiz var. E, biliyorsunuz yurt dışında oylar orada sayılmıyor. Yani Stuttgart'ta, Paris'te oylar toplanıyor. Bunları bir e, oy e, torbasına dolduruyorlar ve bunlar işleri bittikten sonra Ankara'ya getiriliyor, ATO'ya. ATO'da sayılıyor yurt dışı oylarımız bizim. E, şöyle, buranın da sevkiyatı sırasında gene orada bulunan ilk üç sırada yer alan, yani AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin görevlileri, biz de müşahit olarak refakat edebildiğimiz yerlere refakat ediyoruz. Bu şekilde oy pusulaları, oy sandıkları, oy torbaları hiç açılmaksızın Türkiye'ye geliyor ve sayımlar burada gerçekleşiyor. E, şunu eklemek isterim. Mesela yurt dışında Paris'te kayıtlı bir seçmenimiz var ama işi gereğince Ankara'ya geldi ve Ankara'da e, bu seçim sonrasına kadar kalacağını düşünelim. Bu kişi geldiği zaman e, illa Paris'te oy kullanmasına gerek yok. Yurt dışı temsilciliklerinde, yani yurt dışı seçmenine olarak kayıtlıysa bu kişi gelip Esenboğa'da oy kullanabilir.
Evet.
Yani her gümrük kapısında kişi rahatlıkla yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlıysa oylarını kullanabilecekler.
O konuda da bir sıkıntı yok.
Herhangi bir tereddüt yok.
Ee, peki pusulalar da basıldı bir, bir yandan, işte on dört Mayıs'a da sayılı günler kaldı.
Evet.
İnsanlar da merak ediyor, ittifaklar var.
Hı hı.
Ee, bu pusulada hangi hallerde oy geçerli olur, hangi hallerde geçersiz olur? Onları biraz anlatma şansımız olabilir mi?
Tabii şöyle bir metrelik bir pusulamız var. Bunu sizlerle paylaşayım ben. Açması bile zor.
Evet.
Şöyle şu şekilde bir pusulamız var. Ee, biliyorsunuz bir metre tam olarak yirmi dört siyasi parti seçime katılacağına yönelik karar verdi. Şimdi biz e, kendi ittifakımız açısından ben bir değerlendirme yapmak isterim. Bizim ittifakımız oy pusulasının son kısımlarında yer alıyor. Burada gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti seçime katılıyor. E, ve üzerinde Millet İttifakı ibaresi mevcut. Burada e, on altı ilde bildiğiniz üzere Millet İttifakı, e, dokuzunda Cumhuriyet Halk Partisi, yedisinde de İYİ Parti tek başına girme kararı aldı. Birlikte bir liste sundular. Buralarda yani Yozgat özelinden örnek vereyim. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi burada yer almayacak. Sadece İYİ Parti yer alacak. İYİ Parti'nin yer aldığı yerde de yukarıdaki Millet İttifakı ibaresi yer almayacak. Ama e, herkesin bir rutini var. Siz de gördünüz, e, basında da yansıyor. Burada bizim sıramızda herhangi bir değişiklik yok.
Evet.
Yani mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına girdiği Erzincan'a örnek gösterecek olursak bu sefer de Cumhuriyet Halk Partisi tek başına yer alacak ve üzerinde Millet İttifakı ibaresi yer almayacak. Ee, burada biz e, Yüksek Seçim Kurulu'na başvurduk. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi temsilcisi Sayın Hadimi Yakupoğlu ile birlikte. Biz dedik ki yani bu partiler tek başına da girmiş olsalar bile sonuç olarak bunlar size geçerli bir ittifak protokolü sundular. İttifak protokolü hala ayakta. Ve biz İYİ Parti olarak da Cumhuriyet Halk Partisi de kendisi açısından ittifak içerisindeki sıraları çektik. Yani bize ekstradan bir sıra çekim ihtimali de vermediniz.
Evet.
İttifak da henüz ayakta olduğu için burada tek başına da girse ittifak ismi yer alsın istedik. Çünkü seçmenlerimizin de bir alışmış olduğu bir rutinleri var. Ee, herhangi bir karmaşa yer almamak için.
Y S K bunu kabul etmedi.
Reddetti ama oy çokluğuyla reddetti. Yani başkan ve üç üyenin e, muhalifliğiyle birlikte yediye dört çıktı. Şimdi diğer sorunuza geleyim ben. Oy pusulasının yani oyun nasıl geçerli olacağına ilişkin.
Ee, burada ama şöyle reddetti ama Y S K, yani diyelim C H P'nin tek yer aldığı yerde e, seçmen C H P'ye oy verdiğinde yine oy ittifaka gitmiş sayılmayacak mı bu durumda?
Hı hı. Tabii orada herhangi bir tereddüt söz konusu değil. Yani baraj geçme durumunda yüzde yedilik bir oran aranmıyor.
Evet. Evet.
İttifakın toplam oyu olacak ama ibare yer almayacak.
İttifak yazmayacak sadece. Evet.
Evet. Şimdi şöyle e, düşünelim. Bu yani İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin aynı yere gitti. Aynı yerde e, Milletvekili adayı listesinin haricinde olan milletvekili listesi sunduğu yerleri düşünelim.
O bu on altı, on altı il dışında, evet. Evet.
Burada şöyle, şimdi e, kişi e, İyi Parti'ye ve ittifakın olduğu yere e, eğer mühür vurduysa bu oy İyi Parti lehine yazılacak.
Evet.
E, hem İyi Parti'ye hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne mühür bastıysa e, ittifaka giden bir oy olacak. Hem e, ittifaka hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne baş, e, mühür vurduğu zaman da Cumhuriyet Halk Partisi'ne gidecek. Bu alan içerisine taşmadığı sürece, şu ittifakın yer aldığı alan içerisinde on tane de mühür vursa kişi oyu geçersiz değil. İttifaka sayılan bir oy olacak. Ama biz e, genel başkanımız da belirtiyor. Burada ben de belirteyim. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ve bizlerin Cumhurbaşkanı adayımız var e, Kemal Bey'e. Biz oy pusulasında yani bir oy Kemal'e bir oy Meral'e diyoruz. Peki bu e, oy pusulası ne zaman geçersiz olur? Yani oy ne zaman sayılmaz? Mesela e, İyi Parti mühürü bastı ve şu alana taşıyacak şekilde bir mühürün olduğunu düşündüğümüz zaman bu oy geçersiz sayılacak.
Alanı taşırsa.
Veya bir ittifaka bastı veya bizim ittifakımıza mühür bastıktan sonra başka bir ittifaka da bastığı zaman gene oy pusulası geçersiz sayılacak.
Peki ittifaka oy vermek istiyorsa seçmen, e, Millet İttifakı yazan yere ya da aynı zamanda diyelim işte İYİ Parti'ye e, mührü bastı. E, ittifaka gitmesini istediğinde bir ikinci bir mühür daha mı basması gerekiyor bu durum?
Ve bir, birincisi o. Yani ikinci bir mühür şöyle.
Evet.
Hem İyi Parti hem ittifaka bastığı zaman İyi Parti'ye gider oy. Ama hem İyi Parti hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne mühürü bastığı zaman ittifaka gider.
Evet. Ya anladım. O zaman ittifaka gitmesini istiyorsa e, ikinci mührü ittifak kısmına basması gerekiyor. E, ama sadece tek bir partiye oy vermek istiyorsa da tek bir mühür basacak.
Evet, basabilir ama e, yani şöyle, şunu tekrardan anlatayım netleştirmek açısından. İyi Parti ve ittifakta bir mühür varsa bu direkt İyi Parti.
Evet.
İkisine birden varsa ittifak veya tam ortaya bastı, hangi parti olduğu belli değil. Tek mühür var. Bu da ittifaka gider.
O da ittifaka gidiyor.
Ama şu alanı, yani şu gördüğünüz alanı taşırmamak koşuluyla içine istediğiniz kadar mühür basabilirsiniz. Bu ittifak adına giden bir oy pusulası olmuş olur.
Evet. E, onun dışında geçersiz olan haller var mı?
Şöyle dediğim gibi e, burada bir mühür olur.
Taş, evet.
Burada bir e, taşma ile birlikte bir e, evet mührü varsa bu geçersiz olur. Burada bir ittifaka basıp başka bir ittifaka gene oy verilirse bu da geçersiz olur. Onun dışında sorunuz üzerine söyleyeyim. Çok basında yer aldığı için belirtiyorum. Mesela buraya evet mührü basıldı, katlandı, başka bir parti üzerinde çıktı. Yani T V şeklinde çıktı. Bu bizim oyumuzu geçersiz saymaz.
Saymaz.
Yani orada e, buradaki mürekkebin buraya geçmesi oyumuzu geçersiz bir kılma şansı
Mührün basılmış olduğu yer esas alınacak bu durumda.
tabii ki. Tabii. Ve e, mesela geçersiz oylardan biri de hiçbir şekilde mühür basılmadıysa bu oy da geçersiz olur.
Peki. E, aslında birçok soruya da yanıt vermiş olduk.
Evet.
E, diğer yandan sandık güvenliğine ilişkin e, kaygılar da zaman zaman dile getiriliyor.
Hı hı.
E, bu konuda Y S K'da sürekli güncellemeler yapıyor, kararlar alıyor. E, hem İYİ Parti olarak hem Millet İttifakı olarak sandık güvenliğine ilişkin e, şu an ne tür çalışmalar var? Kamuoyunun bildiği, bilmediği.
Ee, şöyle biz aslında Millet İttifakı olarak çok öncesinden başlamış olduğumuz yaklaşık bir buçuk yıl öncesine dayanan bir çalışmayla birlikte başladık. Ee, İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer bileşenlerle birlikte bir seçim güvenlik komisyonu oluşturuldu. Burada Ankara Milletvekilimiz Sayın Şenol Sunat Hanımefendi bizi temsil etti. Diğer partilerin genel başkan yardımcıları onları temsil etti. Günün sonunda bizim istediğimiz şu: yüz doksan bir binin üzerinde bir sandık var Türkiye'de ve biz bu sandıkların tamamına hepimiz, hepimiz demeyeyim, İYİ Parti tek başına girdiği yerde İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi tek başına girdiği yerde Cumhuriyet Halk Partisi. Ama Türkiye geneline baktığımız zaman yüzde yüz oranında sandık görevlisi biz görevlendirdik ve bunların da eğitimine başladık biz. Şunu söylemek isterim ben, sandıkta eğer hani sabah saat altıda, altı buçukta bizim görevlimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin görevlileri ve müşahitlerimiz o alanda bulunduktan sonra ve günün sonunda saat işte on yedide sandıklar kapanıyor, on sekiz otuzda oy sayım işleminin bittiğini düşünülürse ıslak imzalı tutanak, doğru şekilde düzenlenmiş bir ıslak imzalı tutanak elimizde olduktan sonra herhangi bir sonucun değişme ihtimali söz konusu değil. Neden bu kadar rahatlıkla söyleyebiliyorum ben bunu? Biliyorsunuz hepimiz e, iki bin on dokuz yılında İstanbul seçimlerinde e, seçimlerin iptal edilmesiyle karşılaştık. Ama ne oldu günün sonunda? on üç bin oyla Ekrem Bey kazanmıştı. Ama e, tüm ıslak imzalı tutanak, otuz üç binin üzerinde bir ıslak imzalı tutanak vardı. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı o dönemde e, hala da devam ediyor, Canan Hanım, Canan Kaftancıoğlu ve bizim il başkanımız Buğra Bey e, tüm ıslak imzalı tutanaklarını ellerine aldılar. Tamamı bizde mevcuttu. İptale rağmen e, herhangi bir sonucu değiştiremediler ve sonuç olarak ikinci yenileme seçiminde sekiz yüz bin oy oldu. E, burada e, sorunuza şöyle de gençleri de katmak istiyorum ben buna. beş milyonun üzerinde yeni bir seçmen oy kullanacak. Yaklaşık Yani bakıldığı zaman bunların çoğu üniversite öğrencisi arkadaşlarımız veya üniversiteyi bitirdi, iş bulamadı, lise sonun işte devamında üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımız olabilir. Bu arkadaşlarımızı ben hem oylarını kullanmak için davet ediyorum hem de sandıklarda görev almalarını rica ediyorum. Neden bunu söylüyorum? Bu bahsi geçen rakam çok az bir rakam değil ve sonuca etkili olacak arkadaşlar. Bu gençler yani oy kullanma açısından katılım ne kadar artarsa sonucun muhalefet lehine dönebileceğine inanıyorum ben. Ve onun için tüm gençlerimiz hem oylarını kullansınlar hem sandıklarda yer alsınlar.
Ya partiler üstüne düşeni yapıyor ama burada seçmenin de biraz bilinçli ve duyarlı olması gerekecek.
Tabii ki. Ayrıca şunu ekleyeyim ben, gene kanuni bir düzenlemedir.
Evet.
Kişi kullandığı, oy kullandığı sandıkta akşam beşte gittikten sonra oyların sayım döküm işlemlerine de refakat edebilir, gözlemleyebilir.
E, bu, bu konuda da bir engel yok.
Yok.
Peki e, Y S K'nın zaman zaman tartışmalı kararları da oluyor.
Hı hı.
Mesela e, özellikle milletvekili adayı olan bakanların istifa edip etmemesi konusunda da bir tartışma yaşandı ve Y S K verdiği kararda e, bakanların mecliste yemin etmeleri nedeniyle kamu görevlisi sayılamayacağını, e, bu yüzden de istifa etmelerine gerek olmadığına karar verdi. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonra tekrardan bir itiraz yolu yok bildiğimiz kadarıyla.
Tabii.
O öyle kaldı. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bakanlar...
Yani kurulun biliyorsunuz vermiş olduğu kararlar kesin.
Evet.
Hani bir yere kadar tartışabiliyoruz.
Evet.
O e, biz toplantılara biz de katılıyoruz. Görüşlerimizi bildiriyoruz. Yani Türkiye'de herhangi bir seçmen, herhangi bir kişi bakanların kamu görevlisi olduğuna dair e, herhangi bir tereddütü sanırım yok. E, biz itirazlarımızı yaptık ama yani kanuni düzenlemelerin cevaz vermediğini söylüyorlar. Burada e, eşit şartlarda bir yarıştan bahsedilmesi mümkün değil. Çünkü bakanlık imkanlarını kullanıyorlar. Biliyorsunuz en son olarak e, İçişleri Bakanı'nın bir açıklaması oldu. Yani on dört Mayıs'ın darbe olacağını, siyasi darbe olacağına ilişkin ve bu kişi seçimin güvenliğinden sorumlu bir kişi. Eskiden daha önceki düzenlemede Ulaştırma Bakanı, Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanı istifa etmek zorunda kalıyordu. Bir şekilde tarafsızlık sağlansın diye. Ben doğru bulmuyorum ama tabii gideceğimiz başka bir hukuki yol yok kararlar kesin olduğu için.
Bunu da seçmen değerlendirecek diyoruz.
Değerlendireceğine inanıyorum.
Ee, peki reklamlarla ilgili de e, seçime yönelik propaganda sürecinde e, A K P reklamında bir işte Ayasofya unsurunu kullandı.
Hı hı. Hı hı.
E, buna ilişkin nasıl bir süreç işleyecek bu? Yani Yani şey, olması gereken bir şey mi yoksa Y S K kararlarına aykırı bir durum mu?
Normalde biliyorsunuz nelerin propaganda unsuru yapılıp nelerin yapılmayacağı kanunda açıkça yazılı.
Evet.
Ama kurul doğal olarak hani önüne gelen işlemler üzerinde bir karar veriyor. Yani yakında bir itiraz gelebilir. Onun üzerine bir değerlendirme olabilir. Yani itirazı doğru şekilde karşılaması gerekiyor. Yani kaldırılması gereken bir reklam olabilir itiraz sonucunda gelirse.
O şekilde bir değerlendirme olabilir.
Evet.
Peki en çok merak edilen konulardan birisi de deprem bölgesindeki işte oy kullanma süreçleri. Ee, ona ilişkin hala belirsizlikler var mı yoksa her şey netliğe kavuştu mu? Son durum nedir?
Şöyle, yani oraya defalarca kez heyetler gitti. En sonunda biliyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Yener Beyefendi gitti Hatay'da.
Evet.
Ee, buralarda oy kullanma şekli şöyle olacak. Buralara konteynerlar yaptılar. Yani şöyle söyleyeyim, bir okulun, Atatürk Ortaokulu'nun yıkıldığını düşünün. Ama onun bahçesi boş bir alana konteynerlar yerleştirilerek burada hangi sandıklarda kimlerin oy kullanacağına ilişkin belirlemeler yapıldı. Biz de bugün E, E-Devlet aracılığıyla gittiğimiz zaman hangi sandıkta oy kullanabileceğimizi görüyoruz. Burada herhangi bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum. Şundan düşünmüyorum. Biliyorsunuz sandık kurulları oluşurken iki tane memur üye, bir başkan ve bir memur üye ve beş tane siyasi partinin temsilcisi, üyesi orada sandıkta birebir görev alabiliyor. Bu arkadaşlar, yani bizim partilimiz, başka partili arkadaşlar da burada bulunduğu sürece herhangi bir tereddüt olmayacak. Ben çok az geriye gideceğim. Şöyle, aslında ne kadar kişinin başka bir yere göç ettiğine dair bizim elimizde bir veri yok. Yani rakamlar ortada gözüküyor ama tam olarak bunu tespit etmemiz mümkün değil. Biz daha öncesinde, yani hemen seçim kararı alınır alınmaz hemen bizim e, Genel Başkan Yardımcımız, seçim işlerinden sorumlu başkan yardımcımız AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir teklifle gitti. Teklif şuydu. Örnek veriyorum. Kişi Kahramanmaraş'tan Ankara'ya deprem nedeniyle geldi veya Hatay'dan Mersin'e geldi. Biz buralarda deprem olan yerlerin isimleriyle birlikte, şehir isimleriyle birlikte sandıklar oluşturalım istedik. Niye? Çünkü bunu karşılaşacağımızı biz biliyorduk. Yani kişi sayısı çok fazlaydı. Ankara'ya gelmiş bir Maraşlı seçmenimizin asıl iradesi Maraş milletvekili için oy kullanmak. Cumhurbaşkanlığında böyle bir şey yok. Yani dünyanın tamamında tek bir pusula var. Cumhurbaşkanı kimi tercih ediyorsunuz ona oy kullanıyor ama milletvekili böyle değil biliyorsunuz. Biz dedik ki Ankara'da Kahramanmaraş sandığı, Adıyaman sandığı, Malatya, Hatay sandıkları oluşturalım. Buradaki seçmenlerimiz gelsin, yurt dışındaki oy kullanan arkadaşlar gibi, vatandaşlarımız gibi bunlar da burada oy kullansın.
Yurt dışı.
Maalesef karşılayamadılar yani bu talebimizi. Ama e, burada bir e, sayısal olarak bir e, katılmayla alakalı bir problem Çıkar mı çıkmaz mı yani sandık gününde?
Kaydını aldırmamış olanlar yine bulundukları, yani ikamet ettikleri kayıtlarda gözüken ilde gelip kullanmak durumunda kalacak değil mi bu durumda?
Tabii ki. Yani kişi İstanbul'a göç etti Malatya'dan.
Evet.
Malatya'da o gün oy verme gününde orada bulunursa Malatya için oy kullanabilir. Ama İstanbul'dan gelmezse, ki bu çok zor, kişi mecburen yani oy kullanamayacak belki de.
Peki bir öngörü var mı? Yani şu kadar kişi oy kullanamayacak bu nedenle gibi, ya da onu seçim günü mü göreceksiniz artık?
Yani maalesef dediğim gibi seçim günü görebiliriz. Yani bugün için bir rakam vermek çok doğru olmaz. Şunu söyleyebilirim, yüz kırk bin civarında bir adres değişikliğine ilişkin bir veri paylaşıldı bizimle. Hani deprem bölgelerinden üç milyonluk bir rakamdan bahsediliyor. yirmide biri bile değil ama dediğim gibi yani on dört Mayıs'a beklemek zorundayız net rakamlara ulaşabilmek için.
O gün görünecek. Peki kayıtlı seçmenle ilgili de tartışma var. Özellikle Suriyelilerle ilgili işte bazen kamuoyunda da rakamlar telaffuz ediliyor.
Hı hı.
E, kayıt dışı işte Suriyelilere de oy kullandırılacağı iddialarına yönelik. Bu konuda sizin bir tereddütünüz var mı?
Bizim bir tereddütümüz yok. Biliyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu seçmen kütüklerini tüm partilerle paylaşıyor. Yani seçime girme yeterliliğine sahip partilerle paylaşılıyor. Ve biz bunları kendimiz inceliyoruz. Nasıl inceliyoruz? Kişi ismini de değiştiriyor. Mesela Suriye'den gelmiş, burada vatandaşlık almış olabilir. Katar'dan olabilir, Dubai'den olabilir. Yani bir yerden buraya, İran'dan olabilir. Kişinin anne ve baba adı ve doğum yeriyle birlikte bir karşılaştırma yapıyoruz ve bize bir rakam çıkıyor. Yani bu çok korkunç bir rakam değil. Az da bir rakam değil ama yani iki yüz bin civarında bir sayıdan bahsediliyor. Bu bizim kontrolümüz altında. Ama tutup bir buçuk milyon, üç milyonluk bir e, Suriyeli veya İranlı veya başka bir yerden Katarlı bir kişinin e, biz şeyine kayıtlarına rastlamadık. Çünkü yaklaşık neredeyse aylık biz seçmen kütüklerini çekiyoruz. Yani bizi tereddütte sokabilecek bir seçmen sayısında artış söz konusu değil.
Öyle bir endişe de şu an yok diyorsunuz zaten.
Yok.
Ee, peki seçim günü yaklaşıyor, mitingler de devam ediyor. E, mitinglerle ilgili kısıtlamalar olacak mı önümüzdeki günlerde? Orada takvim nasıl işleyecek? Yani işte son miting yapma günü, e, pazar günü, yani bir, bir gün önce cumartesi, e, seçimden bir gün önceye kadar mitingler yapılabilecek değil mi?
Ben seçimden bir gün önce. Hı hı. Evet. Hı hı.
Açık hava toplantıları vesaire.
Evet.
Saatlerle ilgili bir kısıtlama var mı?
Şöyle biz e, sorduğunuz iyi oldu. Dün bir sosyal medyada bir e, haber dolaştı.
Evet.
Yayın yasağının yirmi dörde kadar uzatıldığına ilişkin, hiç olmadığı gibi. Ama evet, seçim günü yayın yasağıyla alakalı burada herhangi bir değişiklik söz konusu değil.
Seçim günü yayın yasağı için diyoruz değil mi? Evet.
yirmi bire kadar alınmış bir karar var. Bu yirmi biri Yüksek Seçim Kurulu uzatamaz ama azaltabilir. E, miting alanlarıyla alakalı, açık alanlarda propagandayla alakalı bunların yetkisi ilçe seçim kurullarında. Yani şu gün işte Ankara'nın Etimesgut ilçesinde Atatürk Toplanma alanında, miting alanında biz miting yapacağız diye başvurduğumuz zaman günü ve saati belli bir şekilde öncesinden bilgi verildikten sonra miting yapılmayla alakalı herhangi bir problem söz konusu değil.
Orada bir sıkıntı. Yayın yasağı ile ilgili şöyle, yani e, yirmi birden daha e, geç saate uzatma yetkisi yok değil mi Y S K'nın?
Yok. Hayır.
Ama isterse daha önceki seçimlerde olduğu gibi daha erkene çekip.
Yani yedi yedi buçuk civarında ben yayın yasağının da kaldıracağını tahmin ediyorum. Yani önceki tecrübelerime dayanarak.
Ama yirmi birden sonra ilişkin bir düzenleme olamaz yani.
Ha, hayır. Hayır. yirmi dörde kadar yasak olanlar var. Onlar işte silah taşıma, alkol kullanma, işte eğlence yerlerinin açıklığıyla alakalı eski kararlarla e, birebir örtüşen paralel kararlar.
E, peki seçim günü e, Millet İttifakı olarak, yani siz de İYİ Parti olarak nasıl bir koordinasyon olacak? E, sandık başlarında e, işte seçim güvenliğine yönelik.
Biz işte en, az önce de bahsettim, en tabandan başlıyoruz.
Evet.
Bizim için önemli olan öncelikle sandık görevlimizin orada bulunması.
Hı hı.
İkincisi biz okul sorumluları arkadaşları belirledik. Daha sonrasında ilçe seçim koordinasyon merkezleri kurduk şu an aktif bir şekilde. İlçe seçim koordinasyonu üzerinde il seçim koordinasyonu var ve bunun en yukarıda da genel merkez seçim koordinasyon merkezi var. Biz en aşağıdan, yani silsileli bir şekilde ıslak imza sonuçlarına ulaştıktan itibaren biz verileri girmeye başlayacağız. Ve biz artık hani herhangi bir ajansa, başka bir yere bir bağlı kalmaksızın sonuçlar yaklaşık yedi yedi buçuk gibi bizim de önümüzde, yani yüzde doksan oranında olacağını tahmin ediyorum. E, tabii ki bu sürecin tamamında doğru şekilde hareket edilip edilmediği, sandıkta nelerle karşılaşılıp karşılaşılmadığına ilişkin e, bize de oradan bilgiler gelecek ve biz de bu itirazlarımızı süresi içerisinde doğru bir şekilde yapacağız.
Sonuçları siz de bir e, platformdan duyuracak mısınız? Orada bir süreç işleyecek mi?
Ya sonuçların doğru şekilde bildirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani biz herhangi bir ajansla yarışacak durumda değiliz.
Evet.
Ama geldikçe hani yüzde ellilik bir belki veri aldığımız zaman altı buçuk itibariyle orada bir açıklama yapılabilir. İşte yedi buçuk gibi yüzde doksanı olmuş olabilir. O zaman bir açıklama yapılabilir ama dakikalık anlık bir bilgi paylaşımı belki olmayabilir.
Şöyle, belli bir veriye ulaşıldığında kamuoyu bilgilendirilir diyorsunuz.
Tabii ki. Hı hı.
Peki, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sa- sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.